Olduğunu da.
Hakan Bey bir şey sorabilir miyim? Siz nereye varmaya çalışıyorsunuz buraya geldiğiniz ilk günden beri? Yani sizin varmaya çalıştığınız nokta nedir?
Ama ben de diyorum ki
Hayır hayır, sizin varmaya çalıştığınız nokta nedir?
olayın çözülmesine yardımcı.
Hayır, açık konuşalım, olayın çözülmesi var. Sizin varmaya çalıştığınız nokta nedir? Bak ben çok sabırlı bir insanım. Benim tepemin tası attığı zaman da var ya, bir atar böyle dünyayı yakarım bilir herkes. Sizin varmaya çalıştığınız nokta nedir? Bana söyler misiniz?
Olayın çözülmesine suçlu
Hayır, olayın çözülmesi buraya gel. Bakın şimdi söylüyorsunuz. Siz diyorsunuz ki Kerim oraya çağırsa bile dedesi gitmez, arası böyle bilmem ne. Buradayken bilmem ne. Dedesi ölmüş, konuşurken başka türlü davranıyorsunuz. Varmaya çalıştığınız nokta nedir sizin? Size ben çok akıllıca bir şey soruyorum. Yani bunun için çok böyle süper zeki falan olmaya da gerek yok. Siz sanıyorsunuz bu adamı 70 yaşındaki bir dedenin 20 yaşındaki çocuklarla o parkın orada karşılaşma nedeni nedir diyorum.
bilmiyorum ben size fikir
Bilmiyorsunuz da söylediğiniz fikri bile ondan sonra diyorsunuz ki siz böyle dedi. Siz dediniz diyorum, ben mi suçluyum diyorum.
tamam ben söyledim.
Nedir yani? Varmaya çalıştığınız nokta nedir? Biz neyi tartışmasını yapıyoruz?
Ben
Yani ya da siz neyin tartışmasını yapmaya çalışıyorsunuz?
niye gitmiş olabilir diye ben fikir söyledim.
Düşünmüşsünüzdür. Ben mesela düşünüyorum dün akşamdan beri.
Ben de düşünüyorum.
Sizin de eğer biraz aklınız varsa oturmuşsunuzdur. Tanıyorsunuz ya Adem'i de onu da bunu da vesaire de bir düşünmüşsünüzdür. Demişsinizdir ki bu adam bu 20 yaşındaki çocuklarla nasıl karşılaşmış olabilir?
Tamam ben de doğru diyorsunuz, düşündük.
Tamam düşündünüz.
Dedi ki bu adam oraya gidebilmesi için tanıdık biri oraya yönlendirmesi de onu bilmiyorum ki.
Sonuç ne? Tamam, kim olacak o tanıdık biri? Tamam, o 20 yaşındaki çocuklarla dedeniz arasında bağlantı kurabilecek tanıdık kişi kim?
Ben bilmiyorum. Kerim olabilir diyor.
Kim olabilir?
Kerim olabilir diyorum. Oradan telefon etse de.
Aynı şeyi söylüyoruz. Neyi tartışmasını yapıyorsunuz?
Ama bilmiyoruz.
İnsanların üzerine üzerine saldırıyorsunuz siz ya geldiğinizden beri. Para için, pul için adam ev alacak diyor, parası yok diye kalkıp kopuyorsunuz. Bilmem ne bilmem ne. Gerçekten sormanız gereken kişiye sormuyorsunuz. Adem'e sormuyorsunuz. Adem bir şey söylüyor. Sonra diyorsunuz ki onun aklı yok. O zaman Adem'in neden bir dediğine inanıyoruz, bir dediğine inanmıyoruz? Sizin sorunuzda sorayım. O zaman sabah evde miydi, Kerim değil miydi?
Ama daha önceleri söylüyordu zaten çocuk.
Söylüyordu da Şevki Hoca'nın dediği gibi o onu söylüyor, o da onu şey yapıyor. Şimdi soruyorum hatırlamıyorum diyor.
Ama anlamadı.
Bana Şevki Hoca'ya Rami Bey laf söyleyene kadar dönün de Adem evde miydi, evde değil miydi diye sorun.
Onun için dedim ben. Ama sorduğumdaki çarşamba günü, salı günü de
Tamam ama işinize gelene inanacağız, işimize gelmeyene inanmayacağız. Bana sorana kadar niye o zaman Adem'in işine gelene inanıyorsunuz, işine gelmeyene inanmıyorsunuz? Ve biz niye bu tartışmayı yapıyoruz?
ben bilmiyorum ki niye tartışıyoruz.
Geldiğinizden beri niye biz hep sanki karşılıklıymış gibi yapıyoruz?
Ben ne?
Ben size çok net bir şey soruyorum.
Müge Hanım, siz söylediniz dediniz.
Sizin 70 yaş...
Tamam ben söyledim.
Siz söylediniz.
Fikir yürütüyorum. Fikir sordunuz. Hani niçin gitmiş olabilir?
Hayır, siz onun karşılığında diyorsunuz ki siz bunu niye ortaya... Diyorum ki sen ortaya attın, ben atmadım ki, senin ortaya attın.
Müge Hanım, herhalde yanlış anlaşıldım ben. Anladın mı?
Ben gayet iyi anladığımı düşünüyorum da niye anlaşılamadığımızı anlamıyorum.
Ben yanlış anladım.
Çok net bir şey soruyorum. 70 yaşındaki dedenin torununun iki tane internet kafedeki arkadaşıyla karşılaşmasının nedeni ne olabilir diyorum.
Ben de fikir yürüttüm. Başka bir şey söylemedim.
Burada şu o kadar laf söylediğiniz çocuk bile ne dedi akşam? Akşam evde miydi dedi. Bu çocuk neden biliyor bunu biliyor musunuz? Çünkü konuşuluyor bunlar pazarda. Pazarda konuşuluyor, buraya geliyor. Berat'la da konuştuk şimdi, o da anlatılıyor. En baştan beri bu çocuk demedi mi böyle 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 böyle. Yasin dedi, Yasin çıktı. Siz şimdi Kerim'e 50 kere siz sormadınız mı?
Müge Hanım ben çocuğa bir şey demiyorum. Çocuk çok güzel.
Siz buraya burası 6. ay oldu ya bu adam kaybolalı. Bu adam 6 gün önce kaybolmadı ki. 6 aydır siz Kerim'le beraberdiniz. Ankaralı arkadaşın kim?
İzledik işte özette de.
Müge Hanım ben 6 aydır Kerim'i
Bütün köy Ankara'da telefon sinyali kesilmiş. Kerim'in Ankaralı arkadaşı var derken ben burada 50 kere sordum. Siz 6 aydır işimi gücümü bıraktım bu işle ilgileniyorum diyorsunuz, sordunuz. Niye Yasin'i söylemedi?
söylemedi.
Niye söylemedi?
Ne bileyim niye söylemedi?
Tamam niye söylemediğinin de bir gerekçesi var işte bugün eğer adam öldüyse. Şimdi bunun üzerine yani bunu sorgulamadan tutup da biriyle de karşılaşmıştır da ben Fatma'ya sordum da Fatma cebinde 100 lira vardı demenin bir anlamı yok ki. Ya niye hep uzak ihtimallere gidiyoruz? Elimizdeki yakın ihtimali değerlendirmiyoruz, hep uzak ihtimallere gidiyoruz.
Ben de fikrimi soruyorum. Yanlış cümleler kullanmış olabilir.
Ya yanlışlıkla falan alakası yok yani.
Ama ben diyorum ki bu adamı öldürmüşseler.
Yani siz dün de yayından çıktınız, beni arıyorlar başsağlığı dilemiyor diye. Siz arayıp da ben teşekkür ederken insanlara yardım ettiler diye. Siz de bir teşekkür edin de onlar da size başsağlığı dilesinler. Millet de mecbur muydu? Karda kışta 70 küsür yaşındaki adamlar buralara geldiler. Kerim tarafından yalancılıkla suçlandılar. Adamın ne işi gücü? Adam dedenin apartmanındaki üst kat komşusu. Adam Allah rızası için, o da attı. Beşir Bey kalktı buraya geldi. Adama da demediğinizi bırakmadınız. Bir tane yine akrabanız pazarda karşılaşmış. Ev alacağım kızıma dedi. Vay ev alamaz. Kumar oynuyor. Hayır kumar oynamıyor. Oynuyormuş işte. Çıktı her şey ortaya. Biz şimdi daha neyi tartışıyoruz ben anlamıyorum ki.
Müge Hanım ben kumar oynamıyor demedim. Adam için de bir şey söylemedim ya.
Adama neler söyledi. Oo kalktı koptu burası. Bir izleyin yayını ne oluyor dedik yani.
Kerim söyledi. Ben bir şey söylemedim ki. Ben onu tanıyorum. Oradayken adam.
Ama Hakan Bey, siz Kerim söz konusu olduğunda bakın, siz Kerim söz konusu
Neyse tamam. Ben yanlış anlaşılmış olabilirim. Bir şey söylemiyorum. Yanlış
Ay sıkılıyorum
olduğunda
anlaşıldıysa özür dilerim.
bazen ya.
Kerim'i sıyırmaya çalışıyorsunuz.
Yani neyle uğraşacağımı şaşırıyorum. Yani
Hayır olur mu öyle şey? Kerim suçluysa suçunu çeksin.
ya Kerim suçlu olup olmamasıyla alakası yok ki. Bir gün evvel birine mi anlattı? Bu çocuk da gidiyor internet kafeye, Yasin'i tanımıyorum diyor. Yasin'i bütün herkes tanıyor. Sen nasıl tanımıyorsun?
Enteresan bir şey.
Tamam. Kerim'in az önceki röportajında ben Yasin diye birini tanımıyorum diyor Yasin dediğinde. Yasin'le o gitmişler de kupon dolduracaklar da otelde kalmalar bilmem neler onlar bunlar. Ben Yasin en baştan beri ne dedim Kerim'e? Kerim sen öldürmemiş olabilirsin, vurmamış olabilirsin dedene ama yol mu açtın? Kim Ankaralı arkadaşın? Biz bir tek yayında konuşmuyoruz ki.
Ya bağlantı var mı?
Reklam arasında konuşuyoruz, reklam sonrası konuşuyoruz, program öncesi konuşuyoruz.
Söylediniz.
Bütün hayatımız geçiyor burada böyle sinir stres içinde. Ben mi soracağım işte, sen soracaksın işte dayısı olarak. Senin de amcan abicim, senin baban ya.
Müge Hanım ben sordum ama bana bir şey
Yani ben sonuçta burada tanıdım ama çok
Biz
söylemiyor.
üzülüyor muyum?
defalarca sorduk ama söylemiyor.
Üzülüyorum, şuralarıma kadar hissediyorum. Şu adamın cenazesi bulunsun istiyorum.
Biz de onun peşindeyiz.
Ama yani yakın ihtimal var, onun arkadaşıyla karşılaşmışım. Tamam, para mı istediler bunlar dededen? Olabilir. Yoldan geçerken para istedik, vermedi, öldürdük. Bu dedede para olduğu ne belli? Orada bir sürü esnaf var. Niye onun yolunu çevirmiyorlardı bu dedeyi? Bu dedenin parkta ne işi var?